Kocaeli Valiliği on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sonrası orta hasarlı binaların geleceğini belirledi. Peki depremin en çok zarar verdiği Gölcük'te durum nasıl? Evlerinin hasarlı olduğunun ortaya çıkması durumunda anahtara karşılık anahtar istediklerini belirten Denizevler sakinleri para ödemek istemiyor.
Tabii. En azından şu aşağı yıkıklar için var.
Peki bu oturduğunuz evlerdeki son durum nasıl?
Vallahi son durum
Siz hissedebiliyor musunuz darbeli olduğunu ya da duvarlarda çatlaklar var mı?
benim evimde çok hafif belli belirsiz bir tane var çatlak.
Değil mi?
Evet.
Yani evlerde bunun depremin izleri taşınıyor hala.
Tabii canım taşınıyor.
Hala var.
Evet.
Peki teşekkür ederim. Kaç yıldır burada oturuyorsunuz?
Ben on senedir burada oturuyorum.
Ev sahibi misiniz?
Ya, ev sahibi de- denir yani, kayınpederimin evi.
Evet. Tamam. Peki evin depremde son durumu nedir depremden sonra?
Depremden yani nasıl diyeyim?
İçeride hasar var mı? Çatlak, patlak.
Benim evimde rütubet yok. Yani çatlak değil de rütubet.
Kaçıncı kattasın?
Birinci kattayım şu arabamın durduğu.
Ama toprağın altında değilsiniz. Toprağın üstündesiniz.
Ama bir gör, getireyim benim evime şu an göstereyim.
Tamam gidelim canım, gösterelim, girelim.
Ama gel yani şeyler dökülüyor. Böyle de yapsam her şey sıvı yapsam hiç fayda etmiyor.
Sıvalar, duvarlar dökülüyor.
on iki senedir, on
Öyle mi?
on üç sene oldu.
üç senedir yani gerçekten hep deniyor. Yıkılacak, yıkılacak. Hani yıkılmadı? Hani hep insanları mı kandırdılar? Bunu, ben bunu şaşırıyorum ya. Hele bir kendileri gelsinler, otursunlar. Ben ilk başta ben burada söylemesi babam yaşında.
Evlerini görsünler. Evet.
Ve Allah razı olsun onların desteğiyle karşımda komşum olduğu için. Onlar hep ben söylemesi bıçakla yattım. İlk günlerim burada oturdum.
Ben burada oturmuyorum. Benim annemler oturuyor ama güzel bir ev verirlerse ben de çok memnun olurum buradan çıkmalarına.
Tamam. Annem babamı alır götürürüm eve yerleştiririm.
E yani.
TOKİ konutları gibi konutlara girebileceklerini belirten bazı Denizevler sakinleri evlerimiz hasarlı çıkmazsa hiçbir yere gitmeyiz şeklinde konuşuyor.
Şimdi biz mesela benim evimde bir şey yok. Sağlam.
Ama ev yan yatmış görünüyor şu mesela şu öbürküsü Nisan yazar.
Yok, yok. Şey yapalım.
O ev yan yatmış belli ama.
Bana bak. Terazi koysunlar.
Böyle düzgün diyorsun yani.
Tabii.
Öyle mi?
Yok. Değil, değil.
Ya ben bu evde yaşamak mı istiyorum diyorsun.
Yani ya, ben istemem.
Tabii yaşamak istiyorum tabii.
Ben istemiyorum.
Siz istemiyorsunuz.
Ben istemem.
Evet.
Hani
Siz neden yaşamak istiyorsunuz bu evde?
Neden yaşamak istiyorum?
Evet.
Bana paramı verirse tam paramı çeker giderim.
Evet. Ama vermezlerse de bu evde yaşarım diyor.
Ama ama vermezlerse niye yaşayayım gideyim bir yere?
Ama yo, evde verirlerse, hani geri ödemesiz ev verirlerse niye olmasın?
Tamam. Tabii geri ödemesiz ev verirlerse tamam.
Bir de geri ödeme yaparlarsa yazık günah yani bir emekli insan.
Anahtarı, anahtarı veririm, anahtar alırım.
Ancak...
Bilgileri duydum da
Evet.
pek tavsiye etmiyorum.
hatta bugün bilgisayarda da okudum. Daha bir tebliğ edilmedi. Tebliğ edildikten sonra.
Tabii tebligat gelecek yakında, haberiniz olsun.
Daha toplantı duymadım.
Bu evlerden itiraz edenler olsa, olursa eğer, o itirazlara da bakacaklar.
Bir de önemli bir iddia daha ortaya koydular. Denizevler sakinlerinin bir kısmı evlerinden çıkarılmak istenmelerinin tek nedeni olarak on sekiz dönümlük arazilerine göz koyulmasını ileri sürüyor.
Var, tamam mı? on sekiz dönüm.
Değerli arazi.
Evet, değerli arazi sanayi olmuş.
Tamam.
Kişi başına versinler üç yüz milyar, anca öyle çıkarız, öyle yazdılar, tamam mı?
Ya kişi başına üç yüz milyar versinler biz çıkarız diyorsun.
Kişi başına üç yüz milyar versinler, anca öyle çıkarız. Çünkü burada on sekiz dönüm yer var. Kesinlikle rant elde etmek istiyorlar. Kesinlikle çıkmıyoruz. Biz bugüne kadar direnmişsek bundan sonra da bir yere gitmiyoruz. Tertemiz evimiz var. Tertemiz.